Defne'min doğum günü için her şeyi kendim yapmaya karar verdim. Şimdi hep birlikte pasta yapıyoruz. Tencereye bir adet yumurta, bir yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı toz şeker ve iki bardak süt ilave edip karıştırıyoruz. Karıştırma işlemi tamamlandıktan sonra ocağın altını açıp krema kıvamına gelinceye kadar karıştırıyoruz. Ocağın altını kapatıp bir yemek kaşığı tereyağı ve bir paket vanilya ilave edip karıştırıyoruz. Kremamız soğurken bir bardak sütün içerisine bir tatlı kaşığı toz şeker ilave edip eriyene kadar karıştırıyoruz. Kekimizin üzerine hazırladığımız şekerli süt, pasta kreması ve doğradığımız meyveleri ekleyip ikinci katımıza geçiyoruz. İkinci katımızın üzerine hazırladığımız şekerli sütten ilave edip krem şantimizi hazırlıyoruz ve dış yüzeyini krem şanti ile kaplayıp istediğimiz gibi süslüyoruz. Ben dış yüzeyini yenilebilir kelebek ve çiçeklerle süsledim. El emeği olan her şey gerçekten çok güzel. Sonuç bu şekilde oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.